Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber saat 8'de Gökçetepe'ye gidiyoruz. Gökçetepe'de çadır kuracağız. 3 gün kalacağız. Şu an Çekmeköy'den Gökçetepe'ye gidiyoruz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an ikinci köprüden otobana bağlanacağız. Şimdi köprüyü
Manzarayı da gösterelim.
geçip otobana bağlanacağız arkadaşlar. Bay bay.
Manzarayı gösteriyoruz.
Yolumuza devam edeceğiz desene kızım.
Yolumuza devam edeceğiz. Gökçetepe'ye gideceğiz. Dümdüz.
Kapat.
Arkadaşlar Gökçetepe Tabiat Parkı'na, yani çadır kuracağımız yere geldik.
Girişte para veriyoruz.
Girişte para veriyoruz çadır kurmak için arabalarla. Şimdi
Ne kadar
Merhabalar, kolay gelsin.
çadır kuracağımız yere gidiyoruz arkadaşlar.
Ya burada her yere çadır kurabiliyoruz ama burada elektrik falan yok. Şimdi elektrik olan yere gidelim. Eğer şeyse, boşsa oralara kurarız.
Evet. Karavan yeri hariç istediğimiz yere kurabiliyormuşuz çadırı.
fiyatlardan bahset. Bir kişi.
Bu arada bir gece konaklama 75 liraymış. Çadırda dahil galiba. Yani bir gece konaklama sadece 75 lira.
Evet, merhaba. Şimdi çadır kurmaya çalışıyorlar. Yerimizi bulduk. Çok kalabalık.
Hani aşağıda göstersene, çok kalabalık.
Çok kalabalık burası. Gerçi bayrama dönüşü ama gene de çok kalabalık.
<laughs> Yine de kalabalık.
Buraları. En sakin yeri bulduk diyelim.
Bize yardım ettiler, biz de onlara yardım ettik diyelim. Bu arada çadır 4 kişilik.
Evet. Galiba biraz uzun sürecek. O yüzden ben size <laughs> aralıklarla çekeceğim.
<laughs> Olur. Aa, çok uzun sürecek. Aa,
Evet, şu.
çadır.
Şu neresi acaba?
Aa, hani şu kadarı kendi kendine oluştu.
Baban yok.
Heh, kırmızı şu en arka, kırmızı şunda. Bu ikisi buradan. Birini buradan geçireceğiz, birini şuradan geçireceğiz. Ortadan, tamam mı kızım? Sen onu öyle kurmakla hata ettin. Bu taraftan kuracaktın.
Evet arkadaşlar, şu an çadırın başına babam ve annem geçti. Çünkü ben pek yapamam. Evet. Bu arada güzel yer bulunur. Ama bizim arkamız şurası çok kalabalık. Burada işte tuvaletler var. Şurada bir tane uzatmalı kablo var. Burada da bir sürü işte çadır var şuralarda. Evet.
Yani altta kalmış.
Kuzeyciğim. Şimdi çadır tam hazır olunca size söyleyeceğim.
Hayır, alt çadırın altında kalmış.
Arkadaşlar şimdi akşam oldu.
Bay bay.
Ben akşamı bekledim biraz. Çadırı kurduk. Şöyle size göstereyim bir dakika. Böyle burası oturma yeri gibi bir yer, böyle kocaman, büyük. İşte burada bir tane başka bir oda var. Ayrı bir yer. Bir de böcek girmesin diye böyle bir şey yapmışlar. İçinde de bizim getirdiğimiz şişme yataklarla yastıklar duruyor. Evet, akşam oldu. Şu an o kadar da çok akşam değil ama dışarı çıkıp göstereyim. Mangal yapıyoruz. Saat 7-6 gibi bir şey. Denizde biraz yaralandım. Şimdi bizim olduğumuz kısımda hiç deniz kestanesi yok. Ama iskelede bir tane merdiven bozuk ve o benim bacağımı çizdi ve çok kötü kanadı. İşte bizim park ettiğimiz yer çok güzel bir yer. Kimse yok buraya, pek kimse gelmiyor eğimli olduğu için biraz. Çadırı şuraya kurmuştuk. Ama oraya da güneş vurunca buraya geçirdik. Şimdi mangal yapıyoruz. Ateşi zor yaktık. Birazdan yemek yiyeceğiz. Değil mi Kuzey? Evet arkadaşlar, size bir şey söylemem lazım. Şimdi annem seslerini duymuş. Burada birileri oturuyormuş. Akşam sabaha doğru gitmişler 6 gibi ama çöplerini nereye bırakmışlar size onu göstermek istiyorum. İnsanlar çok duyarsız ve çevreyi çok kirletiyor. Bakın bekle göstereyim. Şöyle buralara çöp atmışlar. Böyle. Her yere çöp, bir de yerde hep sigara çöpleri, çekirdekler vesaire şeyler var. Çakmak, pet şişe, ağaçta duran boş boş ekmekler, kağıtlar, poşetler, karton bardaklar. Tuvaletleri de biraz pis. Onu söyleyeyim.
Duş alanlarını denizde yapmayın çünkü sabunlar denize gidiyor. Yapmazsanız daha iyi olur diye düşünüyorum. Kapalı banyolar var. Orada yapsanız şampuanlı duşları daha iyi olur. Biraz da sizi denize göstereceğim.
Bu peki. Ben bunu da.
Flash, flash, flash. Ünlü YouTuber mangal başında. Sağlıklı besleniyor. Sebze yapıyor. Şimacığım ne var menüde?
Patates, domates, soğan, biber.
Aferin. Onların hepsini sen mi yiyeceksin?
Domates, soğan ve biber haricini yerim belki.
Peki yanında başka ne yiyeceksin?
Köfte. Bir de meyve suyu içeceğim o kadar.
İyi hadi bakalım. Hayranlarına ne demek istiyorsun buradan?
Ne?
Hayranlarına.
Kendinize çok iyi bakın. Koronada kendinizi koruyun.
Beni takip edin diyor musun?
Ve beni takip edin. Abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi sizlerle beraber marshmallow <laughs> ateşte pişireceğiz.
Hangi ateşte? Birazdan yakacağımız kamp ateşinde mi?
Evet, kamp ateşinde. İşte şimdi malzemeler iki tane çubuk, bir de marshmallow ve daha demin gösterdiğim işte ateş için yapılan taşlar, yere dökülmesin diye ateş, tahta parçaları, bir de çakmak.
Malzemeler neler? Aha. Ve tahta parçaları değil mi? Evet.
Marshmallow söyledim zaten. Onları da işte geçiriyoruz böyle çubuklara. Annemde dizilmiş var. Böyle dizdik.
Evet. Daha dizeceksiniz herhalde değil mi?
Yani şuraya kadar dizeriz diye düşünüyorum. Bilmiyorum.
Tamam peki o zaman dizmeye başlayın isterseniz.
Peki anne al bakalım dizmeye. Evet, şimdi kamp ateşimizi yaktık. Bu <laughs> babam bu arabanın içinde kaldı. <laughs> İşte şimdi marshmallowlarımızı böyle tutacağız bu ateşe, böyle eriyecek bunlar.
Gel buraya.
Allah çok tuttu neyse. Böyle tutacağız şöyle.
Böyle tutacağız. Bunlar eriyecek, sonra da yiyeceğiz. Böyle.
İstiyorsan annenle beraber tut.
Olur ama kardeşim var.
Kardeşim bir şey olmaz.
Kuzey bak.
Bak ne yapıyoruz. Tamam, sen Kuzey'e hiç dokunma. Sen pişir.
Evet, bunlar böyle olmuş mudur acaba bilmiyorum. Başlasak mı acaba?
Başlayalım.
Çevirmeye başla.
Yavaş yavaş yukarıdan. Çok tutma. Biraz kızaracak onlar.
Çevir çevir yavaş yavaş çevire çevire.
Galiba çok fazla dizdik ya.
İkisini birden çevirmen zor olur güzelim.
İkisini birden zor mudur?
Çok dizdik galiba. Heh. Biraz beklesene.
Nasıl gidiyor Şimal?
İyi gibi. İyi gibi de pek erimiyor gibi duruyor.
Çünkü tutmuyorsun.
Tutuyorum.
Evet mama.
<laughs> Şu an oluyor gibi duruyor.
Evet, ben yardıma geldim. Baba desteği yapalım biraz.
<laughs>
Şöyle tutarsan daha güzel olur. Bak gördün mü?
Sen de diğer tarafa geç. Ama yanabilirsin, boş ver.
Bak gördün mü? Bak. Karardı gördün mü?
Aa, babamın eridi.
Mama.
O zaman
Çok fazla da şey yapmayacağız. Ver bakayım. Bu oldu mu bir annene göster bakayım, yakından baksın.
ateşler.
Ay bakayım.
Ona göre devam edelim.
Aa, olmuş mu?
Göremiyorum ki buradan ben. Ben göremiyorum, bir saniye.
Ateşte şeyde bakın.
Evet, şimdi marshmallowlarımızı yaptık.
Gayet güzel oldu değil mi?
Bayağı bir güzel oldu.
Nasıl yiyeceğiz?
Böyle böyle yiyeceğiz.
Böyle yiyeceğiz.
Şiş gibi. Değil mi?
<laughs>
Çok güzel olmuş.
Kuzeyime de verin.
Sıcak mısın? Tamam. Sıcak değil. Ben sana bir tane bırakırım sonra.
Aha. Çok güzel değil mi? Çak. Al sen bunu tut. Annene de verelim bari.
Yok ben.
Allah.
Evet, gördüğünüz gibi ateş de hala yanıyor değil mi kızım?
Göremiyoruz.
Yes.
Değişik olmuş. De. Değişik, evet. Denenir.
Böyle buradan tutmayacaksınız. Ateşin içinden geçireceksiniz biraz.
Yeni bir yoğurtun böyle sanki böyle karamelize oluyormuş gibi.
Biraz daha tutarsan biraz daha olur. İstediğinizde tutabilirsiniz. Şimdi tut mesela biraz. Biraz aşağıdan aşağı çömel. Heh. Çevir ama tutarken. Şöyle parmağını çevirmen lazım. Tamam, yeter.
Oh, elim yandı.
Şu taraftan çapraz yaparsan yanmaz. Bu tarafa, bu tarafa geç. Heh, şimdi.
Ama buraya doğru.
Eğil. Eğil. Çünkü ateş karşıya doğru gidiyor kızım, korkma. Çevir. Aferin sana. Bu arada annen de götürdü ha. Sen çevirirken.
Biz böyle tabii ki doğaya veya yangın çıkmasın diye yerde yapmadık ve mangaldan yaptık.
Kamp ateşini değil mi?
Kamp ateşini mangalda yaptım. Çünkü çevreye çok zarar. Mesela böyle, evet.
Her an yangın çıkabilir. Ormanlık alandayız.
Mesela şuradan böyle büyük büyük bir rüzgar çıktı, ateş böyle gidiyor, çalı tutuşuyor.
Evet ama ne yaptık mangalın etrafını?
İşte taşlarla kamufle ettik ki kamp ateşi gibi olsun. Yani o zevkli olsun diye.
Değil mi? Evet. Yerde yakmışız şeyi verdik değil mi?
Hı hı. Zaten yerde olsa da böyle üst üste koyamayız taşları.
Evet aynen.
Belki de kamufle olduğu belli olmuştur. Yani siz de deneyeceksiniz. Böyle evet, kesinlikle yerde yapmayın.
Yerde, kesinlikle yerde yakmayın diyorsun değil mi?
Bizim gibi böyle hevesli olsun istiyorsanız bizim gibi kamufle edebilirsiniz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi bakalım. Kendine doğru tut kamerayı kızım. İstiyorsan.
Böyle.
Kendine doğru, kendine, suratına doğru.
Öyle diğer.
Kendine, öbür türlü.
Nasıl?
Çok sert oldu yani.
Ha, böyle mi?
Ha.
Ha, öyle tut. Kendine doğru tut, tamam mı?
Oturacağım mı?
Otur yavaş yavaş.
Yarabbim.
Tut sağ eline kamerayı. Tamam, korkma.
Bir.
Kopma ihtimali ne kadar?
Bekle.
İki.
Onlar gelsin karşıya.
Yüzde kaç?
Korkma korkma. Tamam mı?
Yok, o kadar değil.
Kamerayı kendine tut, suratına doğru tutarsın.
Asla.
Ha, öyle tutarsın.
Başlatacağım ama ben.
Başladı zaten.
Vallahi koparsa da.
Başlatmadın mı?
Hadi 1, 2. Hele sen
Hadi bay bay.
Aynen, ben bayağı
Geçeceğim mi geçeyim mi?
yok, siz geçin. En sona ben
Ne oldu? En son kaldım da yani.
Ben
Gitmeyeceğim. En sonuna gideceğim. <laughs>
her türlü gideceğim de. Beni kaldırırdım, taşır değil mi?
Ha.
Evet, şimdi size bir sürprizim var. Oraya gideceğiz. Orası çok güzel bir yer.
Manzarayı da göstereyim.
Manzarayı göstereyim size, şöyle güzel bir yer. Burada çadırlar var. Çok az ama böyle mesafeli bir de.
Denize uzak.
Ama denize bayağı bir uzak. Yani denize çok uzak.
Denize yakın olan mesafede
Buradan böyle yürüyeceksiniz. Şurada deniz var. Şu tarafta. O kadar. Şurada deniz var. Şurada iskele var. Kırmızı beyaz iskele. Gördünüz mü bilmiyorum.
Bak evler var burada.
Şurada evler var. Göster.
Ben göstereyim.
Annem göstersin.
Gördünüz mü bilmiyorum. Heh, görünüyor. Bir dakika, bayağı varmıştır.
Bu biraz yakın galiba.
Evet, çok yakın birbirine.
Şimdi evet ver.
Bayağı.
Şimdi başka bir denize geldik. Biz birkaç...
Çok kalabalık burası ama.
Burası bayağı bir kalabalık yalnız. İlk yer olduğu için yani insanlar boş ver niye arayayım diyorlar. Direkt buldukları yere giriyorlar.
Gel ben. Evet, şimdi yarışma başlıyor. Mavi kırmızı takım. Başla. Zor değil mi? Orada televizyonu atıp tutmak kolay değil mi? Düştüğün yerden. Televizyondan konuşması kolaymış değil mi? Sen de Mert gibi her şeye müdahale ediyorsun. İtiraz ediyorsun. Parkuru mu yanlış yapmışlar yani? Evet. Şimal önde. Kızım ileride Survivor'a katılacak, bu ilk denemesi. Bilmiyorum ki, basacaksın herhalde onları. Basa basa gideceksin herhalde. <laughs> Yapamadı ki. Bunun altından mı geçeceksiniz? Bundan da geçiyor ha valla. Diskalifiye edeceğim seni. Kuzeyde. Gel bakalım.
Kaç dakikada geldi? Kaç dakikada geldiğini söyleyeceğim. Hadi. Hakan geride kaldı. Evet, Şimal önde. Hakan düşecek. Düşüyor mu? Şimal hadi Şimal. Hiç belli olmaz. Aa, olmadı olmadı, geçti. Yandan geçti. Oo, seni diskalifiye ediyorum. Hemen hemen 3 dakikada geldiniz. Kozalak yok ama kozalak atabilirsiniz belki. Bir şeyi bulun, atmaya çalışın ya. Kuzey ne yaptılar? Yapamadılar mı? Sen daha güzel yaparsın bence. Atamadı. Kolay mıymış? Ha? Zor muymuş? Şimal de attım bir kere.
Oo. Kızım ben 50 yaşında adamım.
Niye orada da vardı bir tane adam. Adını unuttum. Ha, attı. Ne düşünüyorsun Şimal? Kapatıyorum. Şimdi mi vuracaksın?